Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Beyaz erkeğim bugün ikinci kez teke uçuracağım arkadaşlar. Hiç maşallah. Bir tane vurdun, aferin sana. Hiç yere ayak basmıyor arkadaşlar. Bizim beyaz erkeğimiz böyle işte. Yere ayak basmıyor. Allah, gökyüzünde de bembeyaz bulutlar var. Şimdi bakalım inşallah bu çekim güzel olur. Gösterebileceğiz mi bilmiyorum bulutlardan. Ama inişlerini çekeriz inşallah. Ha burada bakın arkadaşlar. Beyaz bulutlar arasında tepede maşallah la kuvvete illa billah. Bugün ikinci kez teke uçuruyorum bu beyaz arkadaşlar. Dün de uçurdum. Attım bir video daha yüklenmedi. Bu bebişlerimiz de yeni yeme düştü arkadaşlar. Bunlara da birer maşallah yazarsanız sevinirim. Bu beyaz perçemli ile bıyıklı. Bak maşallah neşeli uçuyor. Biraz da kızdı bu. Bunu eşe de atmadık. Bunlar da bizim diğer bebişlerimiz arkadaşlar. Bu uçanın adı Paşa arkadaşlar. Ona bundan sonra Paşa diyeceğim. Paşa'nın ikinci günü bugün. Paşa da şu dişi, şu erkekle arkasındaki dişinin yavrusu arkadaşlar. Paşa çok güzel olacak inşallah. Diğerleri de tüye girmeye başladı yavrular. Pembe boncuklular. <clears throat> Sefere başlayana kadar dedim, yani kuş açana kadar bari bunları çekeyim arkadaşlar. Hep şeyi çekiyorum, pisti. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Her gün bir video sözümüz var. Sözümüz söz. Her gün bir video çekmeye çalışacağız sağ olursak. Bu beyaz erkek yalnız çok güzel oldu arkadaşlar. Daha da güzel olacak inşallah.
Yalnız yüksek uçuyor işte bunların kanı böyle arkadaşlar. Bunların babası bak şu öndeki beyaz kızılın yanındaki. Şimdi bakın yuvaya çıkacak olan. Bir maşallah da ona yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kuşları alan yok arkadaşlar. Cumartesiye kadar tutacağım elimde bu kuşları. Sahiplendireceklerimi. Kızıl, Arap, Karala, Çakmaklı. Karşıda o. Çıkmazsa ki talip arkadaşlar Buca'ya götüreceğim. Buca'dan almak isteyen olursa cumartesi günü Buca'dayım inşallah. Bana ulaşın. Takipçilerimizden varsa Buca'da, İzmir Buca'da oturanlar bana ulaşsınlar. Kuşları orada da teslim eder, videosunu çekerim arkadaşlar. Yoksa başka bir arkadaşa hediye edeceğim kuşları. Hiçbir ücret talep etmiyorum arkadaşlar. İzmir Urla Kavşağı'ndan gelip alacak arkadaş varsa alsın. Yoksa cumartesi gününe kadar, on beş Ekim cumartesiye kadar burada kuşlar. Cumartesi günü Buca'ya götüreceğim. İsteyen olursa da yazsın, Buca'da da teslim ederim. Orada da videosunu çekeriz inşallah. Takipçimizle. Şimdi sırada sırada bu yukarıdaki erkek var arkadaşlar. Onu da teke alacağım. Bu kırm-, pembe boncuklu zaten eş almışlar burada. İşte arkadaşlar bu çukurdayız biz. Bugün güneş de çok erken açtık. Ne yaptık kuşları? Ben de harbi neyse o arkadaşlar. Tam çekerim ama yarım saat ama kırk beş dakika. Kuş ne kadar uçarsa bu kuş yeni teke alındığı için zaten heyecanlı uçuyor tek başına. Bu ikinci teke, teki, tek, teke aldığım gün arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Diyorum ya bulutlardan bulut beyaz, güvercin beyaz ama tam tepemde. Dünkü video biraz kötü oldu ama inşallah seyredilir. Seyredilmezse ben de bir seyredeceğim zaten, hoşuma gitmezse kaldıracağım arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Destek olanlara da teşekkür ederim, olmayanlara da arkadaşlar.
Bakın çok yüksekte arkadaşlar, tam tepemden geçiyor. Bunları bırak uçsunlar arkadaşlar. Kuş açmasak kırk dakika, kırk beş dakika, zaman geliyor bir saat. Ama şu anda vakit yetmiyor arkadaşlar. Ben videoları seyrediyorum, iki buçuk saat diyor, yirmi sefer yaptı diyor. Video yirmi dakika, iki buçuk saat bir kuş uçarsa sende zaten beş bin tane kuş var arkadaş. Bunun on tanesini uçursan yirmi beş saat yapar. Pek de yani inandırıcı gelmiyor bazı videolar ama tabii ki bilmiyorum. Ya biz tecrübesiziz ya onlar bizden tecrübeli. Karşıda uçuyor. Geriye şimdi kaya geldi. Ay maşallah, ay maşallah oğluma. Böyle yüksek uçuyorlar arkadaşlar. Sefere başladılar mı bunlar? Sıkıyorlar, geliyorlar, gidiyorlar. Sıkıyorlar, geliyorlar, gidiyorlar. Zaten her gün çekeceğim bu kuşu artık. Tekte her gün çekeceğim, göreceğiniz arkadaşlar. Her gün üstüne koya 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 devam ediyor bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Teşekkür ederim herkese. yüz elli abonemiz oldu. yüz elli bir abonemiz. Sizin desteklerinizle. Oy maşallah sana be. Aferin oğlum. Aferin sana. Yüksekte. Bunların özelliği kanı böyle arkadaşlar. Yüksek uçuyorlar, sıkıp geliyorlar. Tam anlamıyla başladılar mı sefere? Zaten seferlerini de çekeceğim inşallah. Bugün ikinci gün teke uçuyor. Bakalım inşallah bize neler yap, neler gösterecek. İnşallah güzel bir performans çekeriz arkadaşlar. İnanın arkadaşlar, kuşçuluğa ilk gün başladığım gibi heyecan var bende. Hangi kuş başlarsa oyuna çok heyecan yapıyorum arkadaşlar. Seviyorum çünkü kuşları. Kuşlarımı seviyorum arkadaşlar. Beyaz candır, gerisi heyecandır. Bulutta beyaz güvercin pul gibi görünüyor. Aferin sana be oğlan. Paşa, paşa bunun adı arkadaşlar, paşa. Bu paşa fena paşa.
Açayım artık paşa kuş. Kuş açayım paşa. Bunlar hem yüksek uçuyor arkadaşlar hem çok geziyor. Hoşuma giden tarafları da bunların bu. Dur bakalım şu iki kanatsızı açalım da yere. O hatayı bir daha yapmam. Kanatlı kuş. Hele ki bunlardan salmam. Bu uçanlar ayağını yere basmıyor. Maşallah. Maşallah. La kuvvete illa billah. Allah yukarıda bir şeyler yapıyor ama kamera çekiyor mu bilmiyoruz arkadaşlar. Nerede yine bu kayıplarda? Yüksekte. Şu karşıdan yeri yapması lazım arkadaşlar. Şu iki yazdığın arasından yerini yaparsa o zaman çok çok güzel seferler yapar. Oyun yapar. Tepemde. İnşallah güzel çekeriz bugün. Dün yan çektik. Dik çektik. Dediğim gibi o videoyu seyredeceğim. Dün ilk uçumuydu. Teke. Bugün ikinci uçum arkadaşlar. on bir Ekim bugün iki bin yirmi iki. Ben de geziniyor. Kızmış bu erkek. Bakalım geliyor mu? Hala yüksek uçuyor.
Burada değil, burada, burada. Hedefe yapacaksın oyunu. Paşam. Arkadaşlar inşallah hafızamız dolmaz. Telefonla yine çekiyoruz. Tepemizde. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Olacak olacak. Daha güzel olacak inşallah. Beş sefer yapsın, altı sefer yapsın, onu çoğaltacak arkadaşlar. Sabırla bekliyoruz arkadaşlar. Bu kuşlar sabır işi arkadaşlar. Bu kuşlarda sabır edeceksin. Bakın beş aydır uçuyor bu kuşlar. beş aydır. üç ayda yavrulukları da doğmaları, yumurtaları bilmem nesi sekiz aydır. Öyle bir ayda sefere girip oyun yapıp ondan sonra kaybolan kuşlardan değil bunlar arkadaşlar. Kızmış bu erkek çok. Çok kızmış. Çat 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 çat. Kızgınlığını alacaksın, uçarak alacak onu. Bu taraflarda patlıyor. Alacak inşallah be. <coughs> Hadi oğlum paşa.
Bakalım. on beşinci dakika oldu. Dün de yirmi dördüncü dakika kapatmıştık videoyu. Daha ısınmadın mı oğlum be? Bakın arkadaşlar. Geldi. Geldi. Aferin sana be. Aferin sana be. yedi sekiz metreye çöktü ya. Yavaş yavaş. Yalnız çok kızmış bu kuş. Bunu da eşlemek lazım. Bir daha geldi. Aferin oğluma. Aferin paşama. Bırakma taklayı. Aferin. Yavaş yavaş arkadaşlar. Bugün ikinci günü uçuyor bu teke. Bu yavaş yavaş daha da aşağıya çökecek. Taklayı bol, bollar, taklayı çoğaltacak. Seferi çoğaltacak. Tek başına uçuyor şimdi. Heyecan yapıyor. Tersten gelecek şimdi bak. Tersten geldi. Hay maşallah. Hay maşallah. Oğluma be. Paşama. Beğeniler paşaya gelsin arkadaşlar. Maşallah yazarsanız sevinirim paşaya. Herhalde bu taraftan yapacak bu yerini. Buradan geliyor yine. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Bir takla iki dakika takla çoğaltacaksın inşallah. Heyecan devam arkadaşlar. Bu buradan yapmaya çalışıyor yerini de. Burası ters oğlum, ters. Karşıdan yapacaksın yerini. Bak, bak gitti nerede? Şuradan tam karşıdan gelirse arkadaşlar çok güzel olacak da bu tersten geliyor. Yine bak tersten geliyor. Giremedi. Giremezsin burada, burada bu evler var. Nasıl gireceksin? Paşa topla kafayı. Dağıtma keçileri paşa. Bak yine aynı yerden geliyor. Yerini buradan yapacak buyur. Bak buradan geliyor.
Aferin oğlum sana be. Tersten geliyor arkadaşlar. Bu buradan yapacak bu yerini. Aslında karşıdan şu üç tane yazlığın arasından gelmesi lazım. Şu üç tane yazlık evin arasından gelmesi lazım ama paşa tersten geliyor hep. Bir yerden yapacak ya. <clears throat> üç dört sefer oldu. Ya bunları seferden biz saymıyoruz aslında ama sefer yine de yani daha dediğim gibi gün gün üstüne koyacak bu kuş arkadaşlar, bu paşa. Yerini yapamadı daha, yerini. Hava da çok güzel bugün, öyle sakin. Tam kuş uçuracak hava. Rüzgarı daha çok seviyor gerçi bunlar da. Aferin paşama. Öyle sık sık gelme. Dinlendir kendini. Gez, dolaş, gel, vur, git. İşte aynı yerden gelme. Tersten gelme paşa. Bak yine geldi. Tersten geldi. Aferin oğlum sana. Ama şuradan geliyor arkadaşlar. Burası da çok ters. Yani ama oradan yapıyor yerini herhalde. Bilmiyorum. Bakalım. Taktı kafayı oraya. Bunun babası bu karşı iki üç tane yazlığın ortasından geliyordu arkadaşlar. Şu aradan. iki yazlığın arasından. Buradaki yazlığın arasından. Bu tam tersine buradan gelmeye çalışıyor. Bakalım. Yapacak yerini inşallah ya. Bak yine geldi. Yine tersten geldin paşa. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana oğlum. Öyle üç seferde beş seferde inmek yok. Biraz ben ayladım arkadaşlar. Bir iki sefer daha yap da gö- görelim seni ya. Öyle hemen gelip inmek var mı? Bak buradan tersten geliyor. Yerini yapamadı, yerini. Arkadaşlar hafızam dolarsa hakkınızı helal edin. Beğeni yapın, yorum yapın, abone olun arkadaşlar, abone. Lütfen abone olun arkadaşlar. Beğeni yapın, yorum yapın. Her gün bir videomuz var, sözümüz söz.
Paşa bugün çabuk inmeye çalıştı ama üç dört seferde. Devam abi. Arada böyle yoklayacaksın alttan onu. Tamam, yirmi iki dakikadır uçuyor. Normal. Ama siz kırk dakika kırk beş dakika uçan kuşsunuz paşam. Siz, sizi boşuna mı uğraştık bu kadar? Uçuyor, hiç sıkıntısı yok. Ne öyle inecekmişsin hemen üç seferde dört seferde. Devam et. Güzel bize bir performans göster. Yeri ters yapıyor yeri. Bu taraf çok zor arkadaşlar. Şuradan gelmesi çok zor. Yani şurası açıklık. Burayı bir alışırsa, yaparsa yerini on numara olacak. İstemiyorum uzun video da çekeyim. Çünkü yük-, yüklemiyor YouTube. Ha, şimdi yine tersten gelecek bu. Burada, burada. Hedefte. Geldi. Hay maşallah sana. Hay maşallah arkadaşlar. Çok ters bir yerden geliyor buradan. Ama olsun, yine de geliyor. Yerini buradan yapacak bu. Her kuş da onu çeviremez oradan buraya. Tam karşımdan gelmesi lazım. Yapsa düzgün bir yer kendine. Gerçekten çok ters bir yerden yapıyor ya. Hep buradan geliyor şimdi. Bak buradan gelecek yine. Yine tersten geldi. Giremedi. Ne oldu lan?
Geçiyor arkadaşlar, geziyor geziyor. Üstümüzden geçiyor, geziyor, dolaşıyor, geliyor. Diğer içeridekiler de kudurulu, kuduruyor. Onların da vakti geldi açmak için, uçmak için. Hadi in, hadi in, hadi in. Hadi in, hadi in, hadi in. Tamam, hadi in, in hadi, in hadi, in hadi. Böyle oldu mu indirin arkadaşlar. Fazla da zorlamayın kuşu, sağa sola atmasın. Aferin paşam. Arkadaşlar lütfen abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.